Cevri Kalfa Sibyan Mektebi, Divanyolu İstanbul. Cevri Kalfa Mektebi, Divanyolu Caddesi üzerinde Firuz Ağa Camisi'nin karşısında yer almaktadır. Sultan ikinci. Mahmud tarafından, kendisinin hayatını kurtaran ve aynı zamanda hazinedarbaşılığını da yapmış olan Cevri Kalfa, Usta, hayrına bin sekiz yüz on dokuz ila bin dokuz yüz yirmi yıllarında inşa ettirilmiştir. İstanbul'daki en büyük Sıbyan Mektebi'dir. Cevri Kalfa, Çerkez asıllı bir harem görevlisi olup, Osmanlı Devleti'nin tarihindeki önemli saray kadınlarından biridir. bin sekiz yüz yedi yılında çıkan Kabakçı Mustafa isyanı sonucunda, Nizam-ı Cedid Hareketi ile devlet içerisinde Batı'yı örnek alan yenileşme çalışmaları gerçekleştiren Sultan üçüncü Selim tahttan indirilmiş ve yerine amcazadesi olan Sultan dördüncü Mustafa padişah olmuştur. İsyandan yaklaşık bir yıl sonra, bin sekiz yüz sekiz yılında Rusçuk Ayanı Alemdar Mustafa Paşa ordusu ile birlikte İstanbul'a yürüyerek üçüncü Selim'i tekrar tahta çıkarmak istemiştir. Alemdar Mustafa Paşa'nın ordusu Topkapı Sarayı'nın kapısına vardığında, Sultan dördüncü Mustafa kendisinin dışında tahta çıkabilecek olan üçüncü Selim ve Şehzade Mahmud'un öldürülmesi emrini vermiştir. Böylece, dördüncü Mustafa Osmanlı soyundan gelen tek kişi olarak kalacak ve tahtını garanti altına almış olacaktır. Gürcü Abdülfettah, Sırp Ebe Selim, Zenci Nezir, Bağdatlı Hacı Ali, Akhadım Cevher ve Kör Mehmet Ağalar ile Deli Mustafa komutasındaki on iki Bostancı ve Zülüflü Baltacı dördüncü Mustafa'nın emri ile hareme doğru harekete geçmişlerdir. Önce Sabık Sultan üçüncü Selim'in odasına yönelen grup, burada tereddüt duymaksızın büyük bir acımasızlıkla üçüncü Selim'i öldürmüş, ardından Şehzade Mahmud'un odasını basan gözü dönmüş cellat sürüsü, Şehzade'yi odasında bulamamıştır, çünkü o sırada olayları öğrenen Cevri Kalfa, Şehzade Mahmud'u kendi odasına kaçırmıştır. Kısa süre sonra durumdan haberdar olan dördüncü Mustafa taraftarı grup, bu kez Cevri Kalfa'nın odasına doğru yönelmiştir. Bu sırada şehzadeyi korumak amacıyla odanın kapısının önüne harem ağaları Anber, Kasım ve Hafız İsa gelmiştir. Bu üç kara hadım ağa, selatları bir süre oyalasa da karşı grubun kalabalık olması nedeniyle başarılı olamamışlardır. Bu sırada Şehzade Mahmud'un haremin çatısına çıkmasını sağlayan Cevri Kalfa, elinde bulunan çömlekten aldığı korhalindeki külleri selatların üzerine doğru savurmuştur.
Kalfa'nın bu hareketi Şahzade Mahmud'a beş dakika gibi çok önemli bir zaman daha kazandırmış ve bu süre sonunda Alemdar Mustafa Paşa ile adamları yetişerek isyancı grubu dağıtmıştır. Olayların akabinde Şehzade, Sultan ikinci. Mahmud olarak tahta çıkmıştır. Cevri Kalfa'nın kendisini canı pahasına savunmasını ikinci. Mahmud hiçbir zaman unutmamış ve Kalfa'yı hazinedarbaşı olarak tayin ederek, kendisine büyük bir hürmet göstermiştir. Cevri Kalfa'nın ölümünün ardından da anısını yaşatmak için ikinci. Mahmud bir Sıbyan Mektebi yapılmasını emretmiştir. Ayrıca, padişah yine Cevri Kalfa adına Büyük Çamlıca'da bir köşk yaptırmış ve buradaki kaynaklardan çıkan su Cevri Kalfa suyu ismiyle Üsküdar'daki bir çeşmeye indirilmiştir. Cevri Kalfa Sıbyan Mektebi, döneminin mimari yapısı olan ve Fransız Napolyon İmparatorluğu devri sanatından esinlenen Ampir, Empire tarzının bir eseridir. Yenilikçi bir tarzda olan Sıbyan Mektebi, diğer örneklerin aksine iki katlı ve sadece üst katta tek bir dershane odasından ibaret olmayıp, ikinci katı geniş cepheli ve on odalı bir binadan meydana gelmektedir. Mektebin girişi solda olup, ortadaki iki katlı binanın üst katı, beş mermer konsola oturan bir çıkma halindedir. Bu bölümün üstünü kurşun kaplı bir aynalı tonoz örtmektedir. Tonozun tepesinde on dokuzuncu yüzyılda yapılanlara benzer bir alem bulunmaktadır. Bu ana binanın hemen sağında, yarım yuvarlak kemerli bir çeşme bulunmaktadır. Çeşmenin hemen yanında ise, üç katlı ve aralarında yassı pilasterlerle ayrılmış pencerelere sahip ikinci bir bina bulunmaktadır. Üç katlı bu binanın Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde eklendiği söylense de, çıkmalı kısmı ile dış mimarisi bakımından diğer bina ile tam bir benzerlik göstermesi nedeniyle bu iddianın doğruluğu şüphelidir. Sıbyan Mektebi'nin sebilhane ve bir çeşme ile birlikte tek yapıda birleştirilmesi geleneği, üslup bakımından farklılık göstermekle beraber burada da uygulanmıştır. Çeşmenin her iki yanındaki blokların zemin katları sebilhane olarak tasarlanmıştır. Seneler içerisinde bulunduğu caddenin taban seviyesinin yükselmesi nedeniyle, mektebin dış mimari oranı bozulmuş, ayrıca sebilin eteği ve şebekelerinin alt kısımları yere gömülmüştür. Cevri Kalfa Sıbyan Mektebi kitabesi cümle kapısının üzerinde Keçecizade İzzet Molla yazılmış olan, mermer bir kitabe bulunmaktadır. Kitabede şu ifadeler yer almaktadır: Emri Hak'tan sonra her kim hayrın eylerse Murat, Hazreti Mahmud Han'a bendil ferman ola.
İşte Cevri Usta'ya dev eylemişken G A D R Ü hayf, kim umardı ruhine böyle eser bünyat ola, hiç aydır mı haki fani cevheri zatin telef, ol ki gencuri harimi hüsrevi devran ola, vakfın ilhak eyledi evkafına ol padişah, hak bu kim ihsan olursa böyle bir payan ola. Can feda etmek yolunda maslahat mı bir kulun, hayrı hatırhane Hakanı Kerimüşşan ola, olmayıp zayi bu hayrı azamın yek zerresi, her ruhamı denk isengi keffi mizan ola, kendi seyri bağı cennet eyledikçe mektebi, aşiyanı bülbül asa mecmıl tıflığın ola, yazdı İzzet harfi cevherdar ile tarihini. Mektebiyle Ruhi Cevri Usta'nın şadan ola, sene bin iki yüz otuz beş, Cevri Kalfa Mektebi, yapıldığı tarihten sonra yaklaşık otuz sene Sıbyan Mektebi olarak kullanılmış ardından, bin sekiz yüz elli sekiz yılında, Kız Sanat Okulu olarak kullanılmaya başlanmıştır. Ayrıca, bin dokuz yüz yirmi birde ilk Muallimler Birliği toplantısı yine bu binada yapılmıştır. bin dokuz yüz yirmi dokuz ila bin dokuz yüz otuz arasında kısa bir süre Devlet Basımevi ve Matbaacılık Okulu olarak kullanılan bina, bin dokuz yüz otuz ikideki adliye yangınından sonra bazı mahkeme daireleri tarafından kullanılmıştır. bin dokuz yüz kırk beş yılında, elli dokuzuncu İlkokul ismi ile tekrar okul olarak kullanılmaya başlanmış, bin dokuz yüz elli beş ila bin dokuz yüz elli altı öğretim yılında ise okulun adı hakkı olan şekilde, Cevri Kalfa Okulu olarak değiştirilmiştir. bin dokuz yüz yetmişlere kadar bu şekilde kullanılan yapı, bin dokuz yüz seksenli yıllarda bir süre boş kaldıktan sonra, bin dokuz yüz seksen beşte, Türk Edebiyatı Vakfı'na tahsis edilmiş olup, günümüzde de aynı vakıf tarafından kullanılmaktadır. Kaynak, Kalıntı İstanbul.
Duri duri dünya duri dünya ra kesine minim çare vicinim lemerdenim Azrail'e can bestinim Azrail'e hadvesere Nezalim keçun mekerim Cani kim hestavarım Giran giran davımırım Cani kim hestavarım Giran giran rawemirim Duri duri dünya duri dünya rakasine mini çara vicni lemerdeni Azrail'e can estini Kefenem kirdin beverim Mella vesta ele serim Mudhak el halal kerim Yek Fatiha Rabb kerim Mudhak el halal kerim Yek Fatiha Rabb kerim Duri duri dünya duri dünya rakasine mini çara vicni lemerdeni Azrail'e can estini.